Bizim telefona da bir görüntü alsak mı?
Ama Mehmet'ten çok korkuyorum. Sevdiğim işim.
Evet arkadaşlar, bugün bir araya gelişimizin nedeni daha çok tabii ki öncelikle Besni şubemizden sağ olsunlar Gençlik Kolu Başkanımız ve yıllardır daha önce de gençlikte ve toplulukta yer almış arkadaşlarımız görev almış Ömer Bey sağ olsunlar. Şimdi ADD'nin içerisinde yoğun mücadele yapan bir arkadaşımız. Bizleri ziyarete gelmişler. Tabii ki bir geliş nedenleri de birlikteliğimizin daha güçlü olması anlamında yapacağımız etkinliklerin, faaliyetlerin birlikte yapılarak, eylem planlarımızı birlikte yaparak daha güçlü görünmek, daha kalabalık görünmek ve ADD nereye gidiyor? ADD ne yapıyor? ADD daha nasıl başarılı olur? Bunları istişare etmek anlamında arkadaşlarımız burada. Tabii ki sizin dediğiniz gibi ama biz her gün bir patlamayla, her gün bir maalesef ki acıyla uyanıyoruz. Bugün de yine İstanbul'da Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde bir patlama gerçekleşti. Ve yine orada canlarımız, yine hiç günahsız insanlar, terörle hiç ilgisi alakası olmayan sıradan vatandaşlarımız maalesef ki yine bombalarla birlikte yok olup gittiler. Yine analar ağlıyor. Ülkenin her yerinde her hafta bir kan revan içerisinde, ağıtlar içerisinde coğrafya oldu bu ülke. Maalesef ki bunlardan nemalanan terör örgütleri ya da her kim yaptırıyorsa dış güç, iç güç, her kimse, bunların hepsini biz öncelikle kınıyoruz. Terörün ülkemize hiçbir zaman yarar getirmeyeceği ve terörün dünya insanlığa, dünya ülkelerinin hiçbirine yarar getirmeyeceği ortada. Ki böyleyken silah tüccarları ve emperyalistlere maalesef ki kaşık tutan bir düşünce bu terör örgütlerinden faydalanıyor. Biz bunların her zaman karşısındayız. Yurtta sulh, cihanda sulh diyen Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve dün yaşadık <clears throat> Çanakkale Zaferi'nin nihayetinde 101. yılın kutlandı ve tabii ki şehitlerimiz vardı, onları andık. Bunları diyen bir toplumdan gelen düşünce yapısıyla bizler hep barışın yanında, hep sevginin, huzurun yanında olmak isteyen Düşünceleri taşıyoruz ve ümidimiz de hep bu şekilde yaşamak, birlikte bu şekilde yürümek. Ama maalesef ki ülkede ve dünyanın birçok yerinde, Orta Doğu'da gün olmuyor ki ölümler olmasın, gün olmuyor ki savaşlar olmasın, bombalar patlamasın. Biz bunları tekrar tekrar ediyorum, esefle kınıyoruz. Ama öncelikli olarak buradaki nedenimiz gençliğin bir araya gelmesi. Biz gençliğe, yarınlarımızda yetiştireceğimiz gençliğe, nesile Mustafa Kemal Atatürk'ün ve devrim ve ilkelerini, düşüncelerini aktarmak gibi bir görevimiz olduğu gibi gençlerimizin de sadece eğitimli olmasını, sosyal olmasını, şiddetten, silahtan, terörden uzak kalmaları anlamında eğitim verdiğimiz bir nokta derneklerimiz. ADD bu anlamda çok çaba gösteriyor. Ben inanıyorum ki bizim gençliğimiz hiçbir zaman böyle terörün yanında, silahların yanında, ölümlerin yanında olmayacaktır, olmamıştır da zaten. Barıştan yana söylemlerden, söylemekten hiçbir zaman kaçınmadılar gençlerimiz. İçerisinde yaşandığı günlerin beklentisi olur. Ben hepinize her zaman bizim geçmişten beri üyemiz olan, destek veren Cumhuriyet Halk Partisi'nin 23. dönem